Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, birinci dersimizde Kur'an-ı Kerim'de orucun bize farz kılındığını anlatan Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinin tefsirini Mısırlı meşhur alim Muhammed Mütevelli Şaravi'nin tefsirinden okuyorduk. Sayfa yedi yüz altmış beşteyiz Arapça bilenler için. Şurada kalmıştık yer olarak. Ve kavluhul hakku leallekum tettekûn. Ayet-i kerime şöyle başlamıştı. Ey iman edenler, sizden öncekilere nasıl oruç farz kılındıysa size de farz kılındı. Ya Rabbi, peki bu orucu bize niçin farz kıldın? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Siz bu oruç ile takvaya ulaşırsınız diye. Siz oruç tutarak takva mertebesine, ciddi, samimi, içi dışı bir olan tertemiz kullar olma mertebesine ulaşmak için oruç size farz kılındı buyurdu Yüce Rabbimiz. Ayet-i kerimenin başında oruç farz kılındı, sonunda da niçin farz kıldığını, Yüce Rabbimiz bize böyle bir görev verdi, böyle bir vazife yükledi, böyle bir teklifle bizi şereflendirdi. Bunun sebebi nedir, hikmeti nedir? Yüce Rabbimiz yaptığı hiçbir iş boş değildir. Bunun hikmetini ayet-i kerimenin sonunda şöyle buyuruyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Siz oruç tutarak takvaya ulaşasınız diye ben orucu farz kıldım diyor Yüce Rabbimiz. Şimdi لَعَلَّكُمْ aslında Arapçada şöyle de tercüme ediyor bazıları. Umulur ki takvaya ulaşırsınız. Buradaki lealle kelimesi, Arapça lealle kelimesi umulur manasına değil de burada illiyet bildiren bir mana ifade ediyor o konumda. Bakın bu manayı çok güzel Türkçe olarak veren bir mealden açıklamalı, izahlı ayet ve hadislerle açıklamalı Kur'an-ı Kerim meali, Muştan hocamızın yaptığı, Mehmet Yaşar Kandemir, Halit Zavalsız ve Ümit Şimşek hocamızın yaptığı mealden okuyalım. Orada yüz seksen üçüncü ayet için şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten korunasınız diye, Allah'a karşı gelmekten korunasınız diye size de farz kılındı. Çok mükemmel bir tercüme olmuş bu. Çok yerinde bir tercüme olmuş. Çok yerinde bir meal olmuş. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Siz oruç tutarak takvaya ulaşırsınız diye Allah bize orucu farz kıldı.
Şimdi İslam dinindeki ibadetlerin, İslam dinindeki her görevin, her bir vazifenin aynı zamanda yasakların direkt hedef aldığı bir takım maksatlar, gayeler vardır. Allah Celle Celaluhu madem kullarının Rabbi, bizim Rabbimiz, Rabbim, Rab demek terbiye etmek demek. Allah hem birey olarak, fert olarak, teker teker Müslümanlar olarak ve aynı zamanda Müslüman toplumun hepsini terbiye edecektir, şekil düzen verecektir. Onun için bir takım emirler, görevler, yasaklar, vazifeler verecektir ki kullar bunları doğru dürüst yaptığı zaman, yerine getirdiği zaman yeryüzünde numune bir topluluk, yeryüzünde adam gibi adam, insan gibi insan olan bir topluluk, bir Müslüman topluluğu oluşacak ve bütün insanlık Allah'ın var olduğunu, İslam'ın gerçek ve hak din olduğunu, doğru din olduğunu bu şekilde görecek. Allah Celle Celaluhu da varlığını bu şekilde ispat edecek. Demek ki Allah'ımızın bize her söylediği şey, bize yüklediği her teklif, bize buyurduğu her emir, bizim yerine getirmemizi istediği her ibadetin mutlaka ve mutlaka bir hedefi var, bir gayesi var, bir maksadı var. Bakın burada ana maksat olarak oruçta Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Siz oruç tutarak takvaya ulaşasınız diye, takva mertebesine gelesiniz diye, sıradan basit insanlar değil, sıradan basit Müslümanlar değil de ciddi, samimi Allah'ın sevdiği, hoşlandığı, bütün insanlığa numune olacak, örnek olacak kullar olasınız diye Allah Celle Celaluhu size orucu farz kıldı. Tabi bu sadece iki kelimeyle anlatılıyor ama bu çok geniş yelpazede içine alan bir e, mana, içine alan bir kavram, içine alan bir mefhum. Oruç ne demek? Maddeden manaya geçiş. Çünkü maddeyle alakayı kesiyorsun. Yeme içme yok. Maddeyle, vücutla alakalı olan şeyi kestin. Şeytanlar bağlandı. Şimdi artık manaya geçiş yapacağız. O manaya geçiş yapmamız için Allah Celle Celaluhu bize tabiri caizse yolumuzu açıyor, önümüzü açıyor, ufkumuzu açıyor. Okumaya devam edelim. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Siz takvaya ulaşasınız diye Yüce Rabbimiz bize orucu farz kıldı. Ey yani ne demek bu? En nühezzibe, temizlenelim biz, tehzip edelim. Ve neşzibe ya da ve neşzube, biz temizleyelim, budayalım. Sülükene hayatımızı, davranışlarımızı, hareketlerimizi, düşüncelerimizi, her şeyimize çeki düzen verelim diye Allah Celle Celaluhu orucu farz kıldı. فَنَّبْتَعِدَ عَنِ الْمَعَاسِي.
Bu şekilde biz günahlardan uzak duralım. Vel maasefin nefsi, insanda nefisten kaynaklanan günahlar innema tenşe'u meydana gelir min şerhi maddiyetiha ile emrin ma. İnsandaki nefisten dolayı meydana gelen günahlar, masiyetler, isyanlar maddi sebeplerden dolayıdır. Maddi azgınlıklardan dolayıdır. Çok yemekten, çok e, israf etmekten dolayı olur bir şekilde. Ve sıyamı, oruç kema na'lemu, bildiğimiz gibi yudaife şirretel maddiyeti, maddeli, insandaki maddenin azgınlığını, taşkınlığını ne yapar? Zayıflatır. Çeki düzen verir ve hiddetehe, oradaki verecek azgınlığı, taşkınlığı düzene sokar. Ve tasallutuha fil cesedi, cesede tasallut etmesini, nefsin insanın üzerine hakimiyet kurmasını, bütün insanın aklını, fikrini almasına ne yapar? Ee, oruç zayıflatır. Eğer oruç olmazsa nefis bütün insanın her şeyini, düşüncesini, aklını, fikrini, davranışlarını, her şeyini kontrol eder. Nefsin kölesi olur insan. Em isteklerinin, arzularının, keyfinin kölesi olur, esiri olur. Ki onun o ne derse onu yapar. Ve lezalike yekulu sallallahu aleyhi ve sellem lişşebabil murahiki ve gayrihi. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençlere şöyle diyor. Ya maşeral şebab, ey gençler, men istata'a minkumul ba'ate felyetezevvec. Kimin gücü yetiyorsa, imkanı hali vakti yerindeyse, o, o evlenecek çağa geldiyse felyetezevvec, evlensin. Fe innehu egaddu lil basari. Bu gözleri korumak için, haramdan korumak için en uygun olandır ve ahsenu lil ferci, insanın günaha, harama, zinaya düşmesi için en iyi korunak, en iyi kalkan budur. Ve men lem yestati', evlenecek imkanı yok, okuyor, ilim talebesi, evlenmeye şu anda bir şimdilik fırsatı yoksa fe'aleyhi bis-savmi, ve oruç tutsun, fe innehu lehu vica'un, o oruç onu ne yapar? Korur. Oruç onun için bir korunaktır, sığınaktır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve keenne savme yeşzibu şirretel maddiyeti fil cismi şabbi. Oruç sanki gençlerin bedenindeki o azgınlık verecek, taşkınlık verecek o enerjiyi, o etkiyi, o azgınlığı, taşkınlığı kontrol eden, kesen, çeki düzen veren bir ibadettir.
Ve inne taklile ta'ami yani taklile vakudul maddiye. Yemeği az yemek ne demek? Yakıtın daha az gitmesi demek yani. Nefis yediği içtiğinden dolayı güç kuvvet alacak. Buna göre işte o güç kuvveti haramlarda, günahlarda, Allah'ın yasakladığı şeylerde kullanacak ama o oraya kullanmadan önce, Allah o oraya gelmeden önce, yani artık son raddeye gelecek, frenler patlamadan önce Allah mükemmel bir fren sistemi koyuyor. O ne? O da oruç. فَيَقِلُّ السُّعَارُ الَّذِي يَدْفَعُ الْاِنْسَانَ لِارْتِكَابِ الْمَعَاسِ. O zaman vücuttaki enerji az olacak, vücuttaki yakıt az olacak, kontrollü olacak ki insanı ne yapmasın? Azdırmasın, taştırmasın. Kendine yetecek kadar olacak. Daha fazlaya, daha fazlası için, daha fazla şeyler. Bunu belki günaha da kullanabilir, harama da kullanabilir ama asıl olan ilk önce haram tarafını engelleyecek ve bu şekilde oruç bir kalkan olacak, oruç bir sığınak olacak buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. وَالصِّيَامُ فِي رَمَضَانَ يُعْطِي الْاِنْسَانَ الْاِسْتِقَامَةَ لِمُدَّةِ شَهْرٍ. Ramazan'da oruç insana bir aylık bir müddette istikamet verir. Bir aylık bir müddet içinde insan Ramazan geldiği zaman bakarsınız namaza başlar, oruçlarını tutar. Diğer on bir ayda olmayan ibadetleri, kulluğunu Ramazan'da daha çok önem vermeye başlar. Ve yelhazul insan halavetel istikameti. Ramazan'da insan bereket ayında, hayır ayında, güzellik ayında ne yapar? Oh be, Ramazan geldi, böyle bir rahatladık der. Ramazan ona aynı zamanda bir bereket, bir iyilik, bir güzellik de getirmiş olur. Da Ramazan bu şekilde bir aylık Ramazan'dan faydalanmış olur. Feyestermirru biha ba'de Ramazan ve bu istikametin Ramazan'da o elde ettiği kazancın asıl da yapıl, asıl bize verilmek istenen de odur inşallah. Onu da anlatacağız. Yani bizden istenilen ne? Ramazan'daki o yakaladığımız o havayı on bir aya taşımak. Ramazan öyle dolu bir mana vardır ki Ramazan müthiş bir aydır ki Ramazan dop dolu bir aydır ki maddi ve manevi bereketlerle, hayırlarla, güzelliklerle, iyiliklerle doludur ki o on bir aya yetebilecek kadar donanımlıdır. on bir aya yetebilecek kadar zengindir. on bir aya yetebilecek kadar şahanedir. Onun için şöyle derler yani, bir insanın Ramazan'ı nasıl geçerse bütün senesi öyle geçer. Ramazan'da aldığımız bir aylık diyelim ki hani bir şarj gibi alacağımız maddi ve manevi şarjlar bize on bir ay çok rahat rahat yetebilecek kadar Ramazan'da o kadar dolu mana vardır. Ramazan'da oruç vardır, Kur'an'ı hatmek vardır, hatmetmek vardır. Kılınırsa eğer doğru dürüst namazın rükünleri, Namazı namaz yapan şeylere riayet edilerek kılınırsa teravih namazı vardır. Bu teravih namazıyla ilgili ayrı bir video yapacağım inşallah. Biz teravih namazını heba ediyoruz. Devam edelim. Vel hakku Allah Celle Celaluhu la yatlubu minkel istikamete fi Ramazane fakat. Allah Celle Celaluhu bizden sadece işte Ramazan geldi ya on iki ayda bir aylık kulluk istemiyor bizden. O Ramazan'ı doğru anlamamız için, Ramazan'ı doğru dürüst anlamamız için bunları da çok iyi anlamamız gerekiyor. Allah bizden bir aylık bir kulluk istemiyor. Bir ay ciddi samimi kul olalım, namazlarımızı kılalım, oruçları tutalım. Ramazan bitince her şey bitti. Kulluk defterini kapattık. Bir dahaki Ramazan gelinceye kadar Allah kerim kullukla aramıza mesafe koyduk. Böyle bir şey, böyle bir kulluk Allah Celle Celaluhu istemiyor. Ve innema huve subhanehu Allah Celle Celaluhu kad istafa Ramazane Ramazan'ı seçti. Kezemenin netedarrabu fihi alel istikame. İşte burası çok can alıcı bir nokta. Allah Celle Celaluhu Ramazan'ı seçti. Şeytanı bağladı. O ayda bize orucu farz kıldı. Bize maddi ve manevi pek çok destek yaptı. Niçin yaptı bunu? Netederrabu fihi alel istikameti. Biz ne yapalım? İstikamet, bir ay istikamet üzere olmayı, ibadetlerimize dikkat etmeyi, haramlardan uzak durmayı, Allah'ın razı olmadığı şeylerden uzak durmayı ne yapalım? Bir alıştıralım kendimizi. Bir burada bir bir çeşit antrenman yapalım. Bir kulluğumuzu ne yapalım burada? İyice bir geliştirelim. Kulluğumuzdaki zayıf noktaları ne yapalım? Onları telafi edelim. Gözden kaçırdığımız şeyler varsa onları tekrar ele alalım diye Allah Celle Celaluhu ne yaptı? Bir aylık bize bir sıkı bir kulluk programına, sıkı bir kulluk yaşantısına bizi koydu. Peki niçin koydu? لِتَشِيعَ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ ف۪ي كُلِّ hayatike. İşte bu Ramazan'da kazandığın o iyilikler, güzellikler, istikamet, o Ramazan'da kazandığımız kulluk bilinci, dünyayı, maddeyi, manayı, ölüm ve sonrasını anladığımız, idrak ettiğimiz şeyler ne yapsın? Bizim bütün hayatımıza sirayet etsin. Bir ayda alacağımız şeyi on bir aya yayalım. Bir ayda kazanacağımız neler varsa, neler kazanıyorsak, oruç tutmakla, teravih namazı kılmakla, Kur'an okumakla, farz namazlarımızı kılmakla biz ne kazanacaksak ne yapalım? Biz bunu bütün hayatımıza yayalım. Ramazan onun için var. Onun için şeytanlar bağlı. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki bak şeytanları bağlıyorum. Seni kal, al, yapmayacak. İyi hazırlan. Şeytanlar seni kandırmayacak. Lagaluga ile, vesveseyle senin kanına girmeyecek. Nefsini de kontrol ediyorum. Oruç tutturuyorum. Nefsini kontrol etmeyi öğren.
Allah Celle Celaluhu bizden böyle kulluk istiyor yani. Kendini kontrol etmeyi bilen, kendini kontrol eden kullar yapıyor. Bugün dünyadaki en büyük insanlığın en büyük sorunlarından birisi bu değil mi? İnsanlar kendini kontrol edemiyor. Geçen bir kardeşimizle konuşuyorum işte anlatıyorum şöyleydi böyleydi. Yani kendimizce işte nasihat ediyoruz. Allah din adına bir şeyler veriyoruz. Ya diyor benim diyor hiç kimsenin aklına ihtiyacım yok. Ben de dedim ki ya sigara içiyor mu? Ya işte hocam içiyoruz da işte yani onun zararlı olduğunu biliyoruz da farkındayız da işte yani böyle bir erdemlik de gösteriyoruz, yoksa işte sigaranın zararsız olduğunu işte söylemiyoruz filan. Ya madem başkasının aklına ihtiyacın yoksa senin aklın seni kendine para verip de kendini zehirlenmekten daha men edemiyor, koruyamıyor aklını. Demek ki sadece bu iş akılla olmuyormuş. Allah Celle Celaluhu bak şeyleri de kesiyor oruçta. Nefsi kontrol etmesi için nefsin enerjisini, nefsin gazını, nefsin insana verdiği o yoldan çıkaracak her türlü ne varsa Allah Celle Celaluhu onları alıyor. Ne olacak? Bununla beraber biz bu Ramazan'da kazandığımız maneviyat, kulluğu, artık maddeden manaya geçmeyi işte Ramazan'ın şeyi o. Asıl e, gayelerinden, hikmetlerinden birisi bu. Maddeden manaya geçeceğiz. Rabbimiz bizi yemekten, içmekten kestirdi. on üç saat günümüz şartlarda oruç tutturuyor. Biz bu on üç saatte maddeyle hiçbir alakamız kalmıyor. Yemek yok, içmek yok, bir şey yok. Manaya döneceğiz artık. Yani biz bu dünyayı bırakıp gideceğiz. Bu dünyadaki hiçbir şey bize kalmayacak. Biz asıl gideceğimiz yere yöneleceğiz. Hedefimiz orası. O, o hedefi şaşırmamak için, o hedefi unutmamak için, o hedefe giderken yalpalamamak için Allah Celle Celaluhu bize Ramazan'da böyle bir eğitime sokuyor. Böyle bir terbiye sistemine sokuyor. لِأَنَّ اسْطِفَاءَ اللّٰهِ لِزَمَنٍ اَوْ اسْطِفَاءَ اللّٰهِ لِمَكَانٍ اَوْ لِاِنْسَانٍ لَيْسَ لِتَدْلِيلِ الزَّمَانِ وَلَا لِتَدْلِيلِ الْمَكَانِ وَلَا لِتَدْلِيلِ الْاِنْسَانِ. Allah Celle Celaluhu Ramazan ayını diğer on bir ayın sultanı yaptı. Bu Ramazan ayını işte üstün kılmak için değil, Ramazan ayını şımartmak için değil, aşırı yüz vermek için değil ya. Ramazan ayının ne kadar değerli olduğunu bize anlatmak için değil de bunun başka bir manası var. Ramazan bir çeşit bir antrenman olacak. O Ramazan'dan biz neye geçeceğiz? Bütün hayatımıza yayacağız onu.
O kulluğu, o Ramazan'ın bereketini, hayırını, iyiliğini, güzelliğini hep beraber bütün hayatımıza yayacağız inşallah. Aynı şekilde Allah'ın bir mekanı seçmesi, mesela Mekke'de kılınan namazların yüz bin kat diye başka yerlerde kılınan diye namazlardan yüz bin kat sevabı var. Allah bunu Mekke'yi işte baş tacı yapın, Mekke'yi ön plana çıkarayım, Mekke'yi biz şımartalım, o Mekke çok büyük yer, o amaçla, o maksatla yapmadı. Aynı şekilde insanlardan da peygamberleri seçti. Peygamberler de ya bunlar benim adamım, bunlar üstündür, üstünlük taslamak için, üstünlük taslasınlar diye yapmadı Allah Celle Celaluhu. Peki niçin yaptı? Ve innema yuridullahu min istifaihi li rasulin. Allah Celle Celaluhu bir peygamberi seçmesinden şunu murad ediyor. En yeşi'a eseru istifair rasuli fi kullin nas. Allah Celle Celaluhu bir peygamberi aldı, onu mükemmel donattı. Ona mükemmel, şahane bir insan yarattı. Bu peygamberdeki özellikleri insanlar örnek alsın diye yarattı. Ve lezalike necidu tariher rusulü, biz bundan dolayı peygamberler tarihinde şunu görüyoruz. Meli'en bil meşakkat ve ta'bi. İnsanlık tarihinde en sıkıntıları, en zorlukları peygamberler çekmiştir. Tamam. Allah'ın en sevdiği kullardır ama en çok zorluğu dünyada, en çok sıkıntıyı, derdi, kederi peygamberler sevmiştir. Ve haza delilun, bu delildir ala enne meşakkater risaleti. Peygamberliğin meşakkati, sıkıntısı, çilesi, derdi. Yetehammelher Rasulü, peygamber onu tahammül eder, onu o katlanır. Onun yorgunluğu, onun kederi, onun yıpranmışlığı peygamberlerde gerçekleşir. Allahu lem yastaffihi liyudellilehu. Allah peygamberim işte benim çok üstündür, en yücedir. Onun için seçmedi Allah Celle Celaluhu. Ve inne mastafahu liyec'alehu usveten. Allah bir peygamberi seçtiyse o peygambere ne yapacak? Örnek yapacak. Kur'an-ı Kerim'de de öyle buyuruyor yani. Sizi inananlar için Hazreti Peygamber'in hayatında bir örnek vardır. O peygambere bakarak insanlar örnek alacaklar. İnsanlar kendi hayatlarına çeki düzen verecekler. Allah peygamberler onun için seçti. Ve kezalike yessafillahu minez zamani eyyamen la li yudelliliha ala bakiyetil ezmineti. Allah Celle Celaluhu aynı şekilde zamanın seçmesi de böyledir. Velakin li'ennehu subhanahu ve teala yuridu en yeşiya istifâ'u hâze zamanı fi kullil ezmineti. Allah Celle Celaluhu o zamandaki o güzelliği, bereketi, hayrı ne yapıyor? İnsanlar bütün zamanlara taşısın diye, bütün zamanlarda gerçekleşsin diye böyle yapmıştır. Hani ne derler? Her geleni Hızır bil, her geceyi Kadir bil. Her geceyi Kadir bilirsen ömrün Kadir gecesi kadar, ömrün o kadar değerli olur, o kadar kıymetli olur.
Ke istifahi li eyyami Ramazan'ı Allah Celle Celaluhu Ramazan'ı da onun için yapmıştır. Vel hakku subhanahu ve teala yastafi el emkine, sayfa yedi yüz altmış altı, burada kalalım. Onu inşallah bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Tefsir bitince gene Ramazan hakkında çok mükemmel, çok şahane bir makale var. Onunla ilgili Ramazan hakkında, oruç hakkında, kulluğumuz hakkında, Ramazan'ı dolu dolu geçirmek için, Ramazan'da Rabbimizin bize vereceği iyilikleri, güzellikleri, bereketleri, hayırları tam manasıyla yaşamak için bu dersleri yapacağız inşallah. Özellikle Ramazan'da Gazze'deki kardeşlerimiz, Doğu Türkistan'da, Arakan'daki kardeşlerimizi zulümden kurtarmak için bütün Müslümanlara Allah Celle Celaluhu hepimiz akıl fikir versin, insaf versin, insan versin de biz bir araya gelelim. Müslüman kardeşlerimizi kurtaracaksak böyle kurtaracağız. Yani Allah'ım sen kurtar. Allah'ım sen kurtar da Allah'a önce bize akıl fikir versin de biz elimize kurtulacak. Allah Celle Celaluhu bu mübarek günleri de Müslümanların yeryüzündeki zulüm altından Müslümanları kurtulmasına vesile eylesin inşallah. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. İftar saatlerinde hepinize dua ediyorum ve iftar saatlerinde hepinizin dualarını bekliyorum inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.